Merhaba, ben Selin Bora. Ekonomi Üniversitesi'nin New York Eyalet Üniversitesi ile birlikte yürüttüğü ortak lisans diploma programı Halkla İlişkiler ve Reklamcılık öğrencisiyim. 3. sınıfta okuyorum. Bu programı ilk duyduğumda bana cazip gelen şey çift diploma olanaydı. Ama okumaya başladığımda aslında çift diplomanın önüne geçen şeyler olduğunu gördüm. Örneğin iki ayrı üniversitede okumak gibi. İki ayrı üniversitede okumanın çok fazla avantajını gördüm. Çok farklı bakış açıları kattı bana. Yeni kültürler tanıdım. Ekonomi Üniversitesi'nde, aynı zamanda Amerika'daki State University of New York'ta farklı arkadaş çevreleri edindim ve bu da kültürler arası iletişimimi arttırdı. Ekonomi Üniversitesi'nde daha çok pratiğe yönelik dersler alırken New York Eyalet Üniversitesi'nde daha teorik bilgiler alıyoruz. Ve iki üniversiteden de aldığımız bilgileri harmanlayarak ortaya çok güzel projeler çıkartabiliyoruz. Ekonomi Üniversitesi'nden Fredonia Kampüsü'ne sadece halkla ilişkiler ve reklamcılık bölümü değil, başka bölümlerden de öğrenci gidiyor. Bu yüzden yabancılık çekilmiyor Fredonia Kampüsü'nde. Onun dışında Amerika'da okumanın bir avantajı daha, ikinci ve dördüncü sınıf orada okuduğumuz için dördüncü sınıftan sonra bir yıl orada çalışma hakkımız oluyor. Bu konuda da çok, çok ciddi destek alıyoruz Amerika'dan, Amerika'daki okulumuzdan. Bu bölümde okumanın fazlasıyla avantajını gördüm. Bu yüzden eğer siz de bu bölümü seçmeyi düşünüyorsanız hiç tereddüt etmeyin.